Nasıl, böyle güzel mi arkadaşlar? Hayır hayır, manzara değil. Bu hal güzel mi böyle? İşte İmamoğlu'nun diplomasını iptal edeceklermiş ya da etmişler, bilmiyorum. Haberlerinizi izlemiyorum ama Instagram'da gördüm. Ee, ya da Face'te. Ee, nasıl, güzel mi böyle, iyi mi? Ya mesela ben bir de şeyi merak ediyorum, biliyor musunuz? E, eyvallah böyle bir dikte olayları var, tamam onu anladık. Hiçbir şeye de ses de etmiyorsunuz ama ben şunu diyorum ya, acaba az mı yapıyor size ya? Ya aklıma öyle bir şey geldi ama bilemedim yani. Hani bu sizin için yeterli mi? Mesela etkilenmeniz için e, ne gerekiyor mesela, orta parmak, kol, bacak? Ya ne olması lazım sizin etkilenmeniz için? Ülkeniz için. Benim umurumda değil. Ne olması lazım mesela? Ne olursa siz etkilenirsiniz mesela. Bak gerçekten bunu merak ediyorum. Ha, başınıza ne gelirse siz etkilenirsiniz. Mesela yanınızdan ne bileyim sevdiğiniz birini hop aldılar götür. O zaman mı etkilenirsiniz? Bilemedim yani hakikaten. Bence e, iktidarı değil kendinizi sorgulayın.